Selam dostlar, uzun bir zamandır size güzel haberler veremiyordum ama müjdemi vermek istiyorum. Mülteciler artık başvurularını iş üzerinden oturum almak için başvurularını yapabilecekler. 1 Aralık'ta yapılması, başvuruların alınması bekleniyordu ama bunu 1 Mart'a ertelediler. Bir sürü insan çıktı dedi ki evet yalan söylüyorsunuz, insanları oyalıyorsunuz. Kimisi çıktı dedi ki ben yasayı biliyorum zaten 1 Mart yazıyordu. Kimisi çıktı dedi ki hiçbir yerde yazmıyor, nedense bunu bir tek siz biliyorsunuz dediler. Ve biraz sabretselerdi bunu kendi gözleriyle göreceklerdi. Ve şu an arkadaşlar o 1 Mart'a ertelenen başvurular şu an artık alınmaya başlandı. Ocak ayından itibaren başvurular başladı. Kamplara ve hayımlara ilanlar asıldı ve bunu videoya da ekleyeceğim, göreceksiniz arkadaşlar. İşte 2 yıllık üniversite mezunuysanız, 4 yıllık üniversite mezunuysanız, meslek lisesi mezunuysanız, çıraklık ve kalfalık belgeleriniz varsa veyahut IT sektörü yani bilişim sektöründe 3 yıl çalıştığını belgeleyebilirseniz kendi mesleğinizle ilgili veya benzer alanlarda çalışıyorsanız iş üzerinden oturum alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun başvurusunu yapmak için öncelikle bir iş sözleşmesini imzalamanız gerekiyor ve konumunuzun orada net olarak belirtilmesi lazım arkadaşlar. Bunun dışında diplomalarınızın denkliği veya Anabin'den alınan denklik benzeri bir belge var. Onu alıp dosyanıza eklemeniz lazım. Pasaport talep ediliyor arkadaşlar. Ve bir de kira kontratınızı da yanınızda götürmeniz gerekiyor. Unutmadıysam bunların dışında <clears throat> bir madde varsa da sonradan tekrardan açıklama yaparım arkadaşlar. Bu belgeleri dosyanıza koyuyorsunuz ve yazılı bir şekilde Yabancılar Şubesi'ne başvurunuzu yapıyorsunuz. Ben kendim Yabancılar Şubesi ile mailleştim. Benden bu evrakları talep ettiler arkadaşlar. Siz de bu şekilde başvurun ve yasanın hangi maddelerinden hangi kısımları size uyuyorsa onu da belirtin. 18A, 18B, 19C ya da hangisi size uyuyorsa bunları da net olarak belirtin. Alacağınız cevap da en azından bu durumla ilgili olsun arkadaşlar. Başvurularınızın neticesi ve süreciyle ilgili durumları bana mesaj kutumdan veya yorumlarda yazabilir, gönderebilirsiniz. Sahadaki bu tecrübelerinizden de bir ortak akıl, ortak fikir çıkarıp en azından insanlara yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım oturumunuzu alırsınız ve ilticadan kurtulursunuz. İyi günler arkadaşlar.